Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ders çalışma vlogumuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle program hazırlayacağım arkadaşlar. Hemen renkli bir kalem alıp programımızı hazırlayalım. Arkadaşlar ben ders çalışma planımı hazırladım. Çünkü plansız çalışınca mesela fen kitabımı açıyorum mesela. Diyorum ki ilk keşke matematikten başlasaydım. Sonra matematiğe zaman. Çünkü fen kitabımı açıyorum, sonra matematikle alakalı şu soruyu çözsem daha iyi olurdu diyorum. Ondan sonra kitabı direkt kapatıp matematiği alıyorum. Sonra karar değiştirip inkılabı alıyorum falan filan. Ama eğer düzenli bir şekilde gidersek hem daha motivasyonumuz yükselecektir hem de düzenli çalışmış olacağız. Bizim öğretmenlerimiz plan yapmayı çok öneriyor, yani bu planlı çalışmayı. İlk matematikten çalışacağım. Zamanım yetmez yoksa matematiğe hiç çalışamam. Matematik olasılıktan çözeceğim, olasılık problemlerinden. O yüzden ben anlayacağım şekilde yazdım arkadaşlar. Siz de nasıl kendinize göre hazırlayabilirsiniz. Fen 4. ünite, Türkçe fiil çatıları. Ondan sonra burada bir de hepsi 30 dakika, yani her ders için 30 dakika. Soru sayısı her ders soru, 30 soru her dersine. Ki bir de en sona bir de kitap okuma ekledim. O da 20 dakikalık bir süre. Çünkü bence bu kadar günümü tamamlayabilirim. Zaten akşam şu anda. Hadi bakalım çözebildiğimiz kadar tamamlayalım. Şöyle bunu kenara almadan önce arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar benim böyle matematiğin tüm konularına özel fenomen fasiküllerim var. Ama tüm konular için ayrı. Mesela burada olasılık ve cebirsel ifadelerle ilgili bir fasikül. Bunlardan bir sürü var. İşte kareköklü ifadeler var. EBOB ve EKOK problemleri var. Yani size de çok tavsiye ederim. İnternette bulabilirsiniz ama bizim buradaki kırtasiyelerde satıldığı için ben direkt aldım. Belki sizin de çevrenizde satılıyordur. Kitapçık şeklinde arkadaşlar ama yine de içerisinde bayağı sayfa var. Çok uzatmadan ben geçmek istiyorum. Bu arada içerisinde yeni nesil sorular da var ama konu başlangıcı ile ilgili şeyler de var. Buradan ben zaten çözmüşüm birkaç tanesini. Hatta bir iki teste yakın çözmüşüm. Arkadaşlar şimdi ben soruları çözüyordum ve benim bir tane anlamadığım bir soru çıktı. Ona işaret koyup geçeceğim. Çünkü öğretmenime soracağım arkadaşlar. Siz de anlamadığınız bir soru olursa direkt işaret koyup geçin ki öğretmeninize sorun ve doğru bir şekilde öğrenin. Soru işareti koydum ve geçiyorum o soruyu şimdi ben.
Bir de matematik olunca daha çok iyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşlemlerini, formüllerini vesaire. O yüzden anlamadığınız yeri kesinlikle öğretmeninize sorun. Şimdi ben diğer soruma geçtim. Ben programımda bir tık değişiklik yaptım. 30 soruydu normalde her dersten ama bir test yazdım buraya. Her dersten bir test çözeceğim. Yoksa arkadaşlar akşama kadar zamanım yetmez. O yüzden de ben de böyle minicik bir değişiklik yaptım. Şimdi arkadaşlar sırada fen var. Ben çünkü matematikten çözmüştüm. Sıra fende. Fenden 4. üniteyle alakalı çözecekmişim. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar fen olarak da fenomen 8A, yani fenomen A'dan çözeceğim. Hadi o zaman geçelim. Bunda bütün üniteler var da bulayım ben kendi şeyimi tabii ki de. Arkadaşlar şimdi açtım ben sayfamı. pH tablosu ile ilgili sorular var burada, pH tablosu. Yani şu anda 8. sınıflar beni izliyorsa gayet de iyi bilirler diye düşünüyorum pH konuşamadım. pH tablosunu. Hadi o zaman şimdi çözmeye başlayalım. Arkadaşlar fenden çözdüğüm testin yarısına geldim. Devam ediyorum çözmeye. Ben de çözdüm arkadaşlar sorularımdan. Şimdi Türkçe'ye geldi sıra. Ondan da hemen programımıza bakalım ne çözeceğimize. Şimdi bu arada yaptıklarımı tiklemek istiyorum. Farklı bir renk kalemle yaptığım şeyleri tik atmak istiyorum. Şu kalemle atacağım. Hemen bunu tikleyelim. Tamam, bu tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra tamam. Ama daha Türkçemiz bitmedi. Evet arkadaşlar, bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah diyelim. Akşam ezanından yatsı ezanına kadar çalışmışım. Bu arada arkadaşlar fen testimi çözmeden önce matematik testimi çözmüştüm. Annem beni yemek yemek için çağırdı. Akşam yemeği yemek için arkadaşlar. O yüzden gitmek zorunda kaldım. Biraz mola vermiş <laughs> oldum. Şimdi açalım biz sayfamızı. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe kitabımdan da açtım. Öznesine göre şeyleri çözeceğim. Öznesine göre fiiller. Şimdi o zaman başlayalım çözmeye.
Arkadaşlar Türkçe testlerimi de tamamladım arkadaşlar. Türkçe öğretmeni mesaj göndermiş arkadaşlar. Çarşamba günü konuşma sınavlarımız olacakmışız. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Geçen yıl Milli Eğitim Bakanlığı artık konuşma sınavı da olacak ve dinleme sınavı da olacak diye demişti. Cuma günü de işte dinleme sınavımız olacakmış. Onu yazmış mesaj olarak. Ben bugün kitap okuyacağım. Kitap okuduktan sonra konuşma sınavı için konu da arayacağım aynı zamanda. Şimdi planıma göre olan tüm soruları bitirdim. Arkadaşlar benim şimdi böyle bir kitabım var. Bu arada kitabın rengi şu an masmavi gözüküyor ama böyle şey su yeşili tarzında aslında kamerada çok bayağı mavi çıkıyor. Her neyse. Arkadaşlar benim kitabım böyle bir kitap, bilenleriniz vardır. Üste işte el yazısı şeklinde işte ismi yazıyor şeyin, yazarın. Ama ben şu an el yazısı çok fazla okuyamadığım için anlamadım soy ismini. <laughs> Kitabın ismi Bir Şans Daha. Yılbaşı konseptli bir kitap arkadaşlar. Öneririm size. Şimdi ben bunu okumaya başlayacağım.